İnsanlık tarihinin karmaşık dokusu içinde bazı şehirler vardır ki, sessizdir, alçaktır, gösterişsizdir. Ama dünyanın gidişatını değiştiren sesler tam da o şehirlerin taşlarından yükselmiştir. Ve bu şehirlerden biri, Türkiye'nin bereketli toprakları üzerinde gölün sularını yavaşça kıyıya vuran, ayaklarının altında binlerce yılı saklayan İznik'tir. Bugün sıradan bir Anadolu kasabası gibi görünse de, bu topraklar bir zamanlar dünyanın en önemli tartışmalarının yapıldığı yerdi. İnsanlığın inanç anlayışının şekillendiği bir kavşaktı. Roma'nın ihtişamı, Bizans'ın izleri, Osmanlı'nın ruhu hepsi bu küçük şehrin hafızasında saklıdır. Ve bir gün dünya yeniden bu şehre döndü. Çünkü Papa Leo Türkiye'ye, hatta daha da önemlisi İznik'e gelmeye karar verdi. Peki neden? Bir papa neden tarihin tozlu bir köşesine gömülmüş gibi görünen İznik'i yeniden gündeme taşır? Bu ziyaretin ardında hangi mesaj, hangi sembol, hangi çağrı vardır? İşte bu belgesel o soruların cevabıdır. Birinci bölüm, Zamanın Şehri. Her şehir yaşar ama bazı şehirler zamanın kendisidir. İznik tam da böyle bir yerdir. Roma döneminde Nicea olarak adlandırılan bu şehir, antik dünyanın en önemli bilgi merkezlerinden biriydi. Filozofların, din adamlarının, matematikçilerin buluştuğu bir yer, askeri stratejilerin yazıldığı, teolojik tartışmaların yapıldığı, imparatorların adımlarının surlarda yankılandığı bir merkez. üç yüzlü yılların başında dünya çalkalanıyordu. Yeni bir inanç doğmuş, hızla yayılmış ama beraberinde büyük tartışmalar getirmişti. Hristiyan topluluklar farklı görüşlere bölünmüş, birlik dağılmanın eşiğine gelmişti. Doğu başka söylüyor, Batı başka. Bazıları İsa'nın yalnızca bir öğretmen olduğunu savunuyor, bazıları ise Tanrı'nın kendisi olduğunu dile getiriyordu. Ve Roma İmparatoru Konstantin bu tartışmanın daha fazla büyümemesi gerektiğini anladı. Tüm kilise liderlerini aynı çatı altında toplamalı, ortak bir inanç dili oluşturmalıydı. Ama bunu Roma'da yapmadı. Bu görevi üzerinde binlerce yıllık kültürün izleri olan hem doğuya hem batıya yakın, hem güvenli hem de merkezi bir şehre verdi. İznik'e. Böylece M S üç yüz yirmi beş yılında dünyanın ilk büyük konsili burada toplandı. İkinci bölüm üç yüz yirmi beş. Bütün dünya İznik'te. İznik'in dar sokaklarından farklı diller yükseldi o yıl. Mısır'dan gelenler, Suriye'den, Filistin'den, Anadolu'dan, Balkanlardan, Roma'dan, Kartaca'dan, her milletten temsilci aynı soruların cevaplarını aramak için bu şehirde buluştu. Bir şehrin kaderi bazen yalnızca birkaç gün içinde değişir. İznik'teki o günlerde böyleydi. Burada yapılan uzun tartışmalar sonucunda Hristiyanlığın temelini oluşturan kararlar alındı. Bugün dünya üzerindeki milyonlarca insanın inandığı inanç bildirgesi tam bu topraklarda yazıldı. Bu yüzden İznik yalnızca bir şehir değil, bir başlangıç noktasıdır. Bir kök, bir temel.
Bu kökün anlamını bilen herkes için İznik, dünyanın kalbi kadar değerlidir. Üçüncü bölüm, yüzyılların sessizliği. Aradan bin yedi yüz yıl geçti. İmparatorluklar çöktü, devletler değişti. Dinler yayıldı, mezhepler çoğaldı, kiliseler bölündü. Bazen aynı inancın insanları birbirine düşman oldu. Savaşlar çıktı, barışlar bozuldu. Ama İznik'in hafızası hep aynı yerde durdu. Şehir, yaptığı büyük katkıyı hiç unutmadı, sadece sessiz kaldı. Her köşesinde bir iz sakladı. Bir sur taşında imparatorun adımları, bir kilise kalıntısında duaların yankısı, bir gölün dibinde batık bir mabet, bir evin avlusunda unutulmuş bir seramik parçası. Zaman geçti ama hiçbir şey İznik'in tarihsel ağırlığını silemedi. dört. Bölüm iki bin yirmi beş, Köklerin yıl dönümü derken iki bin yirmi beş yılı geldi. İznik Konsili'nin tam bin yedi yüzüncü yılı, bu tarihin sadece bir rakamı değildi. İnancın doğuşundan bugüne gelmiş, sadece bir kez yaşanacak bir an. Papa Leo bu yıl dönümünün anlamını çok iyi biliyordu. İnanç tarihinin en büyük dönüm noktasını anmak sadece Katolik dünyasının değil, tüm Hristiyan mezheplerinin ortak sorumluluğuydu. Dünya bölünmüşken, mezhepler arasında derin ayrılıklar varken, insanlık birbirini anlamayı unutmuşken, Papa Leo tarihin sesine kulak verdi. Başlangıca dön. Ve böylece Papa'nın Türkiye'ye gelme kararı alındı. Sadece bir ziyaret değil, bir dönüş, bir hatırlama, bir çağrı, köklerin çağrısı. Beşinci bölüm, yolculuğun anlamı. Papa'nın Türkiye'ye gelişi, protokolden ibaret bir ziyaret değildi. Bir hikayenin devamıydı. Roma'dan başlayan yolculuk, yüzyıllar sonra yeniden İznik'e dönecekti. Papa'nın gözünde İznik sadece geçmişi simgelemiyordu. Geleceğin de anahtarıydı. Çünkü kiliseler arasındaki ayrılıkların çözümü, yeni anlaşmaların kurulması, mezhepler arası diyalog, hepsi İznik'in mirasında saklıydı. Birlik istiyorsan ayrılığın başladığı yere dönmeliydin. İşte Papa Leo bunu yaptı. Altıncı bölüm, Türkiye'ye ayak basmak. Papa Türkiye'ye adım attığında dünyanın tüm kameraları o ana çevrildi. Ama Papa'nın aklında yalnızca bir şehir vardı. İznik. Ankara'daki resmi karşılamalar, İstanbul'daki buluşmalar hepsi bir basamaktı. Bu yolculuğun gerçek zirvesi İznik olacaktı. Ve gün geldi. Papa Leo karayoluyla İznik'e doğru yola çıktı. Surlar uzaktan göründüğünde belki kimsenin duymadığı bir cümle fısıldadı. Eve dönüyorum. Yedinci bölüm, İznik'in kalbi. Papa şehrin merkezine geldiğinde İznik bir anda tarihin gölgesinden çıkmış gibiydi. Surların arasında yürürken bu topraklarda atılan adımların farkındaydı. Binlerce yıl önce yaşayan insanların duaları, düşünceleri, tartışmaları sanki bugün bile havanın içinde dolaşıyordu. Papa için bu topraklarda yürümek, dünya tarihine dokunmak gibiydi. Çünkü her adım bir imparatorun, bir konsilin, bir din büyüğünün adımıyla aynı yerdeydi.
sekizinci bölüm Batık Bazilika. Suyun altında tapınak. Papa'nın İznik'teki en önemli durağı, gölün kıyısındaki o esrarengiz yerdi. Aziz Neofitos Bazilikası. Yüzyıllar önce bir depremle suya gömülmüş, gölün altında sessizce bekleyen bir mabet. Taş sütunları hala yerli yerinde, gölün dibindeki apsis hala görünür durumda. Zaman suyun içinde yavaşlamış gibiydi. Papa, göle baktığında sanki tarih nefes alıyordu. Bu bazilika, Hristiyanlığın ilk dönemine ait en eski yapılardan biri. Belki konsile katılanların dua ettiği, belki İznikli gençlerin vaftiz edildiği, belki ilk tartışmaların yankılandığı bir yer. Ve Papa Leo buraya bakarken şunu söyledi. Su bazen saklar ama asla yok etmez. Kökler burada, suyun altında yaşıyor. dokuzuncu bölüm Birlik mesajı. Papa'nın İznik'te yaptığı konuşma tüm dünyanın kulağına gitti. Bugün buradayım çünkü inançlarımızın ayrıldığı yer burası değildi. Burada başlayan şey birlikti. İznik tek bir inancın çatısıydı. Köklerimizi hatırlarsak yeniden birleşebiliriz. Bu sözler sadece Hristiyanlara değil, tüm insanlığa bir çağrıydı. Dünya savaşlarla, mezhepler arası ayrılıklarla, dini nefretle boğuşurken, Papa'nın sesi İznik Gölü'nde yankılandı. Barış, başlangıca dönmeden kurulamaz. on. Bölüm Türkiye'nin dünyadaki konumu. Türkiye, tarih boyunca medeniyetlerin buluşma noktası oldu. Roma'nın gölgesi, Bizans'ın izleri, İslam'ın büyük mirası hepsi bu topraklarda birleşti. Papa'nın İznik'e gelmesi, Türkiye'nin bu birleşimde oynadığı role işaret ediyordu. Çünkü İznik hem Müslümanlara hem Hristiyanlara ait olan bir şehirdi. Her dinin, her milletin bir izi vardı burada. Papa Leo'nun mesajı açıktı. Burada buluşmaya mecburuz. Çünkü dünya burada birleşmişti. on bir. Bölüm Dönüş Yolu. Papa İznik'ten ayrılmadan önce gölün kıyısında son kez durdu. Suların üzerinde hafif bir rüzgar esiyordu. Sanki göl, insanlığın ortak hafızasını taşıyordu. Papa'nın gözleri batık bazilikaya takıldı ve belki kimsenin duyamadığı bir cümle söyledi. Burası sadece geçmiş değil, gelecek de burada. Sonra şehri geride bırakarak ayrıldı. Ama İznik'in sessiz taşlarında o gün söylenen sözlerin izi kaldı. Son bölüm, Köklerin Çağrısı. Papa'nın İznik'e gelişi, dünya tarihinde küçük bir not gibi görünse de, aslında büyük bir başlangıcın habercisiydi. Bu ziyaret, geçmişin çatışmalarını değil, ortak umutları hatırlatıyordu. İznik, bin yedi yüz yıl önce olduğu gibi bugün de insanlığı aynı masaya çağırıyordu. Bu çağrı şuydu: birlik geçmişte zaten vardı, gelecekte yeniden olabilir. Papa Leo'nun İznik yolculuğu işte bu mesajın yolculuğuydu. Ve belki de bu yolculuğu en iyi anlatan cümle şudur: İnanç, suyun altında bile yaşayan bir ışıktır. O ışık yüzyıllar boyunca hiç sönmedi. Biz sadece ona yeniden baktık.